Az önce muhabbete dalmışız. Chinatown arkada kalmış. Biz terse doğru yürümüşüz. Meşhur Bangkok Chinatown karşınızda. Evet, Tay çayı denerken.
Aa, güzel.
Beğendin mi?
Değişik.
<laughs>
Şekerli.
E, buradaki her şey şekerli. Taylandlılar yemeğe bile şeker atıyor.
Aa, seninkiler var aşkım.
Ha, gene geldik. Gene geldik kurtlara, böceklere. Kurtlar, böcekler, akrepler hepsi var.
Fotoğraf çekmek paralı mı?
Burada yazmıyor. Normalde yazıyor. Fotoğraf çekerseniz para vereceksiniz. Cipslere baksa kocaman kocaman. Bunlar da kurutulmuş meyveler galiba. Bak hurma var burada. Burada da şeyler ee, karides değil ya.
Ne bunlar be?
Kalamar kalamar.
Kalamar mı?
Baksana kurutulmuş kalamarlar.
Kalamar görmeyen.
Bunlar karides, kurutulmuş karidesler.
Hmm.
Hep kurutulmuş balıklar var. Bak mantar var burada.
Aa, evet.
Tabii ki ejder meyvesi, mandalina. Yosun bak onlar.
Ne yapıyorlar ki onu?
Şunlar yosun. Bunları içine pirinç koyuyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Böyle de yiyen var ama bir şeyler koyuyorlar içlerine bak.
Bildiğin yosun mu yiyorlar?
Ha ha yosun.
Aa.
Çok da seviyorlar.
Aa, İstanbul'da yemiştik bir tane.
Evet.
Ortaya söylemiştik, yiyememiştik hatta.
Aynen.
Ondan. Ha, tamam.
Bildiğin yosun. Orada şeyler de var. Tatlılar da var.
Tamam, onun içinde pirinç de vardı. Ben yiyememiştim.
Hmm, pirinç koyuyorlar.
Benlik değil yani.
Farklı farklı şeyler de koyuyorlar da. Ya alışıyorsun yavaş yavaş. Farklı geliyor da bak bir sürü hamur işi var burada, tatlı tatlı.
Hamur var.
Kekler.
İyi. Hamur ihtiya- ihtiyacımızı buradan karşılarız aşkım.
Ha bak ben şeyden eee, trene binerken Surathane'nin oradan şu keklerden almıştım.
Hmm.
Böyle onlarla trende karnım acıkır diye. Ben çok arkadaşlar diyormuşum. Birçok insandan bunu şey aldım. Kendim de fark ediyorum gerçi de. Ne diyeyim ya, nasıl hitap edeyim bilemedim ki. Buralardan alabiliriz aslında. Fiyatlarını sorayım mı? How much is that? How much is? Ha?
sekizen. Ha, yüz altmış. yüz seksen. Thank you. Ben yüz baha görmüştüm.
Ya ben biraz para e, tasarrufu severim de.
Evet.
O yüzden. Onu e, arkadaşa biraz e, öğrettiğimi düşünüyorum.
Hatice. Ben de öyleyim ya. Ben yol parası vermeyeyim diye yürüyorum her yere. Hep senin yüzünden ama iyi bir alışkanlık.
E, onu buraya mı alırım ya?
Nereye gidek ya? Sola mı sağa mı?
Bilemedik ki. Düz de yol var.
Evet. Şöyle sağ var. Sol var. Sağa mı gidelim?
Bence bitirdik e, biz pazarımızı ya.
Yok be, bitirilir mi? Bir sürü yer var. Kocaman burası. Devasa. Ha bak burada bir sürü oyuncak oyuncak var. Ha Pokemon'lar var bak burada. Charmander var. Hı. Ne ki bunlar? Ha bak el sallayan kedileri görüyor musun? Bunlar Çin'in meşhur şeyler.
Gel gel.
Havlular bak yüz elli baht.
Hmm, alacağız bir ara.
Denize giderken almak lazım. Hmm, waffle'cı. otuz baht mı?
Fiyatlar da uygun.
Bu domuzlu.
Aa, pork yulu.
Pork diyor. Kokonatlı var.
Yani porklu waffle. Balıklı da var galiba. Ne bu? Balık şeklinde mi yapıyorlar?
Ya balık şekli bak şurada var.
Evet. Ha, küçükmüş. O yüzden işte.
Hmm. Hı. Bak kız olunca direkt küpelere geliyorsun. <laughs> Ben norm ben girmem.
Güzel.
Hmm, yılbaşı. Burada da işte kar görmeyince sahte kar yapıyorlar. Doğru. Yılbaşı geliyor arkadaşlar. Malum. Jingle bells, jingle bells. Aa çoraplara bak. On baht. On baht çorap. Alsam mı ya?
Aynı Türkiye.
Niye? on lira mı çorap Türkiye'de?
Pazarda on liraya bulur.
Aldım kırk liraya dört tane çorap. Çoraplarım bitti.
Hmm.
Hatice'nin ahtapotlarla imtihanı. <laughs> Bakıyor bakıyor ama cesaret edemiyor bir türlü.
Yok, bakamadım bile. Neyi?
Ahtapota veya kalamarda. Geçen ben aldım kalamarda, yiyemedim ya. Bizimkiler gibi olmuyor. Şey yapıp böyle soslayıp moslayıp yapsalar iyi de. Bunlar direkt mangala atıyorlar bütün bütün. Burada her şey var ya. Bak peruk bile var şurada, baksana. Sana şöyle şapka alalım ya. Benim şapkamı çaldı. <laughs>
Çok kötüyüm bu arada.
Benim şapkamı çaldı.
Yaparım öyle şeyler.
Ben benim şapkam yok. Sana şöyle bir şapka alayım ben ya.
Hayır ya.
Baksana ne kadar şirin.
Ya para harcamayak şimdi. Boş ver böyle şeyleri. <laughs> Dönüşümü takıyoruz işte.
Ha.
Al sıcak yok şu an.
Kaldım şapkasız.
Takacaksan tak.
Yok tamam.
Al al. Tamam bırak sen tak.
Şimdi güneş yok, güneş yok istemiyorum. Gölgedeyiz şimdi. Güneşteyken aldın. Gölgeye gelince bana veriyorsun.
Kararmamam gerekiyor.
Ha. Hoş geldin iki bin yirmi beş.
Yazdığına göre.
Bak metresi kumaşın kırk liraymış. Zaten bahla lira eşit biliyorsunuz. Ben lira diyorum onlara. Bak bu kumaşların da metresi seksen lira. Bilmiyorum ucuz mu pahalı mı? Ticaretini yapan arkadaşlar ilgilenebilirsiniz. Arkadaşlar bakın ne buldum. Hala olduğunu zannetmiyordum ama Beyblade var burada ya. Küçüklüğüm aklıma geldi. Şöyle bakın. Aparatları da var. Bir sürü çeşit çeşit. Sordum. seksen liraymış. Allah alasım geldi ama <laughs> dedim ya boş ver. Saçma sapan şeylere para harcama şimdi. Küçükken çok izlerdik ama ya. Pokemon, Beyblade. Bir de Yu-Gi-Oh vardı. <laughs> Aman abiler motora bir şeyler yüklüyorlar. Buralar var ya, Perşembe pazarı mı, çarşamba pazarı mı derler ya, onun gibi. Bizim kapalı çarşı gibi ya. Arada tapınak da var. Yılbaşı süsü çok gördüm. Yılbaşı yaklaştı. Her yerde Noel babalar. Çanta sordum. Sırt çantası üç yüz lira. O normal bez çantaya da kaç demişti? O yüz seksen mi demişti? Onu yüze kadar bile indiririz aslında da. Şöyle biraz yürüyorduk da güzel bir A V M'nin önüne geldik. Çekmek istedim, sizlere göstermek istedim. Bayağı bir karnımız acıktı. Kaç gündür de pilav noodle, pilav noodle derken dedik ki bir Burger King'e mi gitsek, ne yapsak falan, biraz bir ödül mü yapsak. Şimdi Burger'a geldik. <laughs> Hatice daha alışamadı. <laughs> A V M şu şekilde arkadaşlar, bayağı bir büyük. Şu an üst geçitten geçiyoruz. Burger da şurada aşağıda, oraya gideceğiz şimdi. Ee, ben aynı zamanda şu ileride Siam Discovery yazıyor, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Orada bir D J I mağazası varmış. Benim kamerada D J I Action dört. Onun için bir tane mikrofon almak istiyorum. Fiyatı bir soracağım. Ee, sonra bir hesap kitap yapacağız. Eğer tutturabilirsek, uygun şey yaparsak, ayarlayabilirsek bir tane mikrofon almak istiyorum. Çünkü olayı biliyorsunuz. Ee, çok fazla Dış sese maruz kalıyoruz. Sizler bu konuda rahatsız oluyorsunuzdur. Birkaç arkadaşımdan da e, bu konuda şey aldım zaten. Uyarı, e, uyarı e, aldım zaten. Çok fazla dış ses geliyor, bayıyor, sıkıyor gibisinden. Bunu konuyu halletmemiz gerekiyor. Bakacağım, D J I'nin mikrofonundan almak istiyorum çünkü e, uyumlu olması daha iyi. Hem e, ekstradan bir tane kabloya mabloya gerek yok. Ha, Japon restoranı. Japon restoranı bak. O duman çıkartıyor. Aşağıdan pişiriyor. Bak şurada aşağıdan pişiriyor. Orada da yiyorlar zaten. Japon restoranı bak. Şurada sıcak. Pişiyor. Sen piştikçe yiyorsun.
Kim bilir ne yiyorlar ya.
Bilmiyorum ne yediklerini. Bak pişiriyorlar pişiriyorlar yiyorlar. Yesek mi bize be?
Yok hayır.
Bakayım. iki yüz yetmiş dokuza bir dünya şey var.
Lütfen burger yiyelim.
Lütfen burger. Ya görüyorsunuz ya. Ben Japon mutfağı yemek istiyordum. Neyse hadi.
Burger'e odaklandık ama şimdi.
Biraz alışsın midesi, sonra yavaş yavaş neler ya, bir canlı ahtapot yedirteyim sana da gör.
Aynen.
Böyle kıpırdayan hoplayanlar var ya, tencerenin üstü, şeyin üstünde hoplaya hoplaya ahtapotlar.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Sen böyle diyor da kendi yiyebilecek sanki de.
<laughs>
Kendi benden daha iğrenir bu arada. Birçok şeyden.
Alışacağım ya.
Ahtapot da yemezsin ya bak.
Aa, geçen yiyecektim, az kaldı ama sonradan vazgeçtim, dedim ziyan etmeyelim şimdi.
Sen karides bile yiyemiyorsun. Ne altına?
Yiyorum ya arada. Şey yapıyorum ama çok da keyif almıyorum yerken. Gel gidelim.
Ya şöyle bir durum söz konusu. Ee, çok fazla domuz eti olduğu için ben şu an alışamadım, yiyemiyorum. Ee, sürekli domuz mu bu, ne bu falan diye böyle sorguluyorum.
Diyorum değil. Tavuk o bildiğin, yok diyor domuzdur o. Bayağı bir e, şey yapıyorum, uğraştırıyor beni. İkna, hem yemek yemek için hem de sonra ardından bir de ikna etmek için. Yok domuz bunda, yok domuz bunda. Diyor ki ablam beni kesecek, ablam beni <laughs> öldürecek.
Evet. Evet.
<laughs>
Üstüme çok baskı var ya. Ne yapayım? Domuz yememem konusunda.
Tamam bak geleceğiz, şurada bir tane Whopper yiyeceğiz. Ben Whopper yiyeceğim. Fazla gelir sana Whopper. Sen başka bir şey yersin.
Baby fiyatlar pahalı.
Çok güzel oluyor ama o yiyemiyor. Yarım porsiyon daha yemiş oluyorum ekstradan üstüne. Ee, Whopper olunca şey olunca, burger olunca biraz pahalı da neyse bir kerelik olur öyle. Evet geldik arkadaşlar. Fiyatlara da bakalım gelmişken. Whopper iki yüz.
Aa aşkı pahalı.
Tabii canım.
Ama şey biz geçen Mac'te güzel yemiştik.
Mac'te ben uygulamadan şey yapmıştım, o iyiydi.
Yine uygulamadan açalım.
Fiyatlar iki yüz seksen dokuz lira Whopper.
Çok pahalı.
Türkiye'de ne kadar? Türkiye'de de pahalı.
Türkiye'yle aynı aşkım.
Ha?
Aynı. Belki daha pahalı lan.
Değil mi? Biraz pahalı. Dur bakalım, düşünelim biraz. Az önce girdik burger'a ya. Fiyatlar fazla geldi ya. üç yüz küsürlerdeydi. Biz de dedik biraz daha bakınalım. Arkadaşlar size bir tavsiye.
McDonald's'ta yiyin. Burger'da yemeyin. Eğer bir hamburger istiyorsanız bence McDonald's'ta yiyin. Çünkü kaç para? iki yüz yirmi sekiz baht. iki yüz yirmi sekiz baha ben double cheeseburger yedim. Hatice tavuk burger yedi. Artı yanında dört tane nugget vardı.
Çok yedim.
Patatesi, kolası falan.
Çok doydum.
Vallahi bana da yetti. Tam iki yüz yirmi sekiz baha doyduk. İki kişi. Ama burger'da sadece tek menü üç yüz lira falan yazıyordu.
Evet.
Zaten çektim menüleri, siz de gördünüz. Whopper kaçtı? iki yüz seksen miydi? üç yüz müydü? Neyse hatırlamıyorum. Şimdi ee, o A V M'den çıktık. Hemen karşıda başka bir A V M var. Meşhur Siam A V M. Bunu internette baktığımızda e, gezilmesi yerler kısmında böyle e, tapınaklar falan yazıyordu. Bir de Siam e, A V M yazıyordu. E, buranın en ünlü A V M'siymiş. E, buralara kadar geldik. Bir girelim içeri neler varmış. Dediğim gibi bir de o D J I mağazasına uğrayıp mikrofon bakacağım zaten. Biraz dolaşalım. Hadi başlayalım. Bu arada direkt metro geçiyor zaten yan tarafta. Metrodan direkt üst geçitten bağlanıyorsunuz A V M'ye. İkinci kattan girdik biz. Alt katta da yer var. Giriş var. Direkt şu müzik bizi şey, telife götürüyor. Çantalar karşılıyor. Ben burada çekiyorum da her yerden müzik geliyor ki her türlü telif gelecek. Kendi sesimi de kısmam. Arkadaşlar selamlar. Şimdi A V M'nin içinde iPhone mağazasına geldik. iPhone fiyatlarına bakıyorduk. Bunu kameraya almam lazım. Siz de görün. Ama içeride büyük ihtimalle müzik olacak, telif olacak. Ben arka planı değiştirebilirim. Ama siz fiyatları bir görün. Çekmek istiyorum. iPhone on altı Pro fiyat otuz dokuz bin dokuz yüz. Ya o kırk bin lira. Şurada yüz yirmi sekiz gigabayt kırk. bir terabayt altmış bin lira. Türkiye'de baktık hemen hemen yarı yarıya fark var. Burada Pro Max'i de göstermek istiyorum. Pro Max iki yüz elli altı gigabayt kırk dokuz lira. bir terabayt altmış dört bin dokuz yüz lira. Şuradan Türkiye'deki fiyata bakıyorum.
MediaMarkt.
MediaMarkt'ın fiyatı on altı Pro iki yüz elli altı gigabayt yüz bin lira. iki yüz elli altı gigabaytı kırk dokuz bin lira.
Yarı yarıya.
yüz bine kırk dokuz bin lira. Yarı yarıya fark var. Yani şöyle iPhone on altı Plus'ı da göstereyim size. Şurada görebilirsiniz. yüz yirmi sekiz gigabaytını otuz beş bin, beş yüz on ikisi kırk, kırk yedi bin. Burada da sadece iPhone on altı var. Bunun fiyatı da yüz yirmi sekizi otuz bin lira, beş yüz on ikisi kırk iki bin lira. iPhone on beşte çekeyim. Evet, iPhone on beşte görüyorsunuz. Şurada gigabaytları, şurada da fiyatları yazıyor. iPhone on dört, on üçün fiyatları da var. Arkadaşlar umarım müzik, e, sesi gelmemiştir. Konuştuklarımı duymuşsunuzdur. Ama müzik sesi geldiyse de en azından fiyatları gösterdim. Orada gigabyte, yani yüz yirmi sekiz gigabaytın da iki yüz elli altısının da, pardon yüz yirmi sekiz diyorum, iki yüz elli altısının da beş yüz on ikisinin de bir terabaytının ki de hepsi mevcut.
Ee, biz Türkiye fiyatlarına internetten baktık. Medya farkın falan.
Bana e, iPhone on altı Pro Max'i Pınar almış da daha yeni yüz bin dedi bana. Şimdi hatırladım.
Pro Max kaç ona kaçlık?
Pro Max işte on altı Pro Max yüz bin.
Kaç gigabyte?
iki yüz elli altı demişti bana.
iki yüz elli işte yüz bin.
Tamam işte.
Burada bakıyoruz kırk dokuz dokuz yüz. Yani kırk sekiz dokuz yüz, kırk dokuz bin lira. E, elli de.
Şimdi Pınar'a, Pınar'a atacağım da bu resmi.
<laughs> At bakayım. Arkadaşı yeni aldı yüz bin liraya. Burada elli bin, kırk dokuz bin T L. Vallahi ben az önce bu arada kulaklık sordum da üç bin beş yüz T L dedi. Tek kulaklık şey kulaklık kulaklık ne ya? Mikrofon. Mikrofon sordum da tek kulak şey mikrofona üç bin beş yüz dedi. yüz dolar. Alsam mı almasam mı bir kararsız kaldım. üç bin beş yüz T L ama bir neyse bugün düşüneyim. Sonra karar veririm. Ya özlemişim ya. Şuraya bakın. Vallahi özlemişim. Uzun zamandır bir, bir aydan fazla oldu geleli. Şöyle bir dönerci bulduk. Hem de Türk iş. Türk döneri. Ben bir tane dedim ki dana, dana döner yiyeceğim. Dana eti. Hatice tabii ki tavuk.
Tavukçu.
<laughs> Şöyle birer tane tombik söyledik.
Aferin.
Fiyatlar da arkadaşlar bakın. Tombik döner e, tavuk yüz yirmi, et yüz elli. Normal e, lavaşta da tavuk yüz yirmi yüz elli. Ekstra peynir isterseniz otuz lira fazla oluyor. Bir de jumbosu varmış. Jumbo'da da otuz lira fazla oluyor aynen. Jumbo'da da otuz lira fazla oluyor. Soslarımız da köpek salat, havuç, soğan, domates. Ya havuç nasıl olacak? Havuç ben bilemedim de neyse.
Tam gelirken diyordum ki e, döner bulabilir miyiz?
Yapsın.
Önümüze çıktı. Çok şükür.
<laughs>
Çok mutluyum. Hazırlanıyor şu an.
Acaba ayran da var mıdır?
Ay ne mutlu olurum.
<laughs> Şöyle bakalım, belki vardır ya.
İnşallah vardır. Çiçek yazmıyor. Soralım mı?
Sorarız.
Canım.
Hadi bakalım.
Bak ne yapıyorum bak. Bak.
Öyle olmaz o.
Oluyor oluyor. <laughs> Aç kalıyormuş.
Böyle tutacaksın.
Aldım.
Bak şöyle şöyle. Aldın mı?
Aldım. Oluyor oluyor.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir dana etli noodle söyledik. Üstünde çıtır soğanlar. Şöyle bilmiyorum, yeşil soğan galiba, aynen yeşil soğan falan var.
Soğan var.
Gördüğünüz gibi altında noodle, bayağı da bir et var. Özellikle sordum, domuz yok, komple dana. elli lira. Tanesi, iki tanesi yüz lira.
Hadi biz yiyoruz. Görüşmek üzere. Afiyet olsun. <laughs>
Oluyor oluyor. Sıkıntı yok.
Selamlar. Şimdi Seven Eleven'a gittik. Şöyle kendimize benimki tavuklu pilav, Hatice'ninki spagetti ve yoğurt bulduk. Ama bu yoğurdun üstünde Bulgar yoğurdu yazıyor. Ya Bulgar'a kim öğretti arkadaş yoğurdu? Ayıp ayıp ya. Buradan Türk yetkililere sesleniyorum. Bunları yoğurdu, Türk yoğurdunu gösterin lütfen. Günaydın.
Günaydın.
Şimdi Ayutthaya turumuza başlıyoruz. Otobüse bindik. Buradan merkez tren istasyonuna gideceğiz. Merkez tren istasyonundan da Ayutthaya'ya gideceğiz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Eğer tuk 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 falan kullanmak isterseniz size en az yüz elli iki yüz baht çekerler. Ama biz şu anda yerel otobüslere bindik. Yerel otobüse sadece on altı lira verdik iki, iki kişiye. Yani sekiz lira sekiz lira. Yani özel taksi, tuk tuk veya Bolt da kullanabilirsiniz. Ama en ucuzu tabii ki halk otobüsleri. Ondan sonra Bolt veya Grab uygulaması. Tabii ee, taksilerde, tuk-tuklarda en pahalı olanlar. Otobüsümüz de şu şekilde, arkada göstereyim ben size. Şu an kimsecik yok, bomboş.
Çok ferah.
Ferah ferah şöyle elini, <laughs> elini uzatıyor. Değil mi? Şimdi merkez tren istasyonundayız Bangkok'ta. Otobüsle buraya sekizer baha geldik. Ardından Ayutthaya için şöyle bilet aldık arkadaşlar. yirmi baht sadece trenle. Ee, iki çeyrekte kalkıyor, üç on yedide oraya varacak yazıyor. Tren saatini geçe bulduk. Bayağıdır bekliyoruz. Bir iki saattir falan tren bekliyoruz. Sıkıntı oldu o. Onun için e, siz de Bangkok'tan Ayutthaya'ya gitmek isterseniz tren saatlerini önceden kontrol edin. Bizim gibi yapmayın <laughs> gelişine. Erken geldiğimiz için iki saat bekledik ama yirmi sekiz baha Ayutthaya'ya gitmiş olacağız. Dönüşü de aynı olacak. Toplamda iki kişi sadece elli liraya, elli beş liraya Ayutthaya'ya gidip gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki Ayutthaya gezisini bir tur firmasından alırsanız yaklaşık altı yüz, yani kişi başı beş yüz baht ödemek zorunda kalırsınız. Yani iki kişiye bin baht ödemek zorunda kalırdık. Fakat biz e, Ayutthaya'ya sadece elli altı liraya gidiyoruz.
Geliyoruz git gel. Ve oradan bisiklet kiralarız falan. Hemen bir yüz baht falan da o olur. Gidince zaten öğreniriz fiyat. Bebiş, Ayutthaya'ya hoş geldin.
Ah, selamlar.
<laughs> Geldik valla.
Geldik. Ee, şimdi nereden çıkacağız?
Şuradan çıkacağız. Bir bisiklet kiralayacak yer bulalım.
Tamam, bir market bulmamız lazım.
Şuralarda hatırlıyorum aynen, bir market bulalım, bir şeyler alalım. Susadım. Şimdik. Hadi gel gidelim. Arkadaşlar bisiklet kiralayacağız.
altmış baht diyor.
Nerede? Ha, bay, ay bak orada evet.
Karşı. Normal mi?
Motosiklet iki yüz. E, bisiklet altmış. altmış lira ucuz ya. Aynen şurada bir sürü var.
Aa, karşıda market bulalım.
Şuradan karşıya geçelim. Şimdi market bulup suyumuzu alalım.
Tamam.
Biraz atıştırmalık bir şeyler benim içim kazındı ya.
Benim de ya.
<laughs> O kadar da kek yedik ama.
Niye böyle oldu? Go go go.